Bu videoda sizlere nokta ile sorgu işleminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle portalda oluşturulan kullanıcı adı ve şifre ile sisteme giriş yapılır. Portala giriş yapıldığında projeler kısmından ilgili proje açılır. Programın sağ üst köşesinde bulunan sayısal menü butonuna tıklanarak ilgili menü açılır. Sayısal menüde bulunan nokta ile sorgulama modülü aktif edilerek sorgusu yapılmak istenilen ada parselin üstüne iyice yakınlaşarak tıklanır. Sorgulama işlemi gerçekleştirilmiştir. Sorgunun üzerine tıklanarak ekrana gelen pencerede ana zemin I D, il, ilçe, mahalle, ada parsel, yüz ölçümü, nitelik, mevki, zemin tipi ve pafta bilgileri görüntülenir. Programın sağ alt köşesinde bulunan koordinat sistemini ve koordinatları gösteren pencerenin üstünde bulunan oka tıklanarak malik ve taşınmaz bilgileri penceresi açılır. Bu pencereden taşınmaz kaydı raporu, matbukat zemin raporu, ipotek ve şerh beyan gibi birçok bilgiye ulaşmak mümkün.